Bugün kendin için ne yaptın? Bu söz çok hoşuma gider. Her gün bir önceki gün gibi davranıyorsun kendine. Bir önceki gün gibi hareket ediyorsun. Dönüp yaşına baktığın zaman kaç yıl yaşamışsan, ömrünü hep aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar elde etmekle geçirdiğini göreceksin. Bunu elbette bir anda değiştiremeyiz. Bir anda elimizde sihirli bir değnek yok, değnek yok. Yani Musa'nın asası olsa da yılana çevirsek ya da o andaki değişimi yaratabilsek. Değişim yavaş yavaş olur, küçük adımlarla olur. Her küçük adımın sana bir kazanım olarak geri döner ve zaman olarak baktığında dev gibi değişimler yarattığını görebileceksin. Dolayısıyla bugün dünden farklı ne yapabilirsin? Bugüne kadar yaptığın her şeyin içinden bir tane şeyi seç. Yapmadığın bir şeyi al ve kendine uygula. Bugün onu yap. Bugün hayatında bir değişim ve bir fark yarat. Bu senin hayatının toplamında belki büyük bir fark yaratmamış gibi görünebilir ama gelecekte bu değişimleri yaparak çok büyük değişimler elde ettiğini göreceksin. Çünkü bugünkü sen geçmişteki küçük o değişimlerin üzerinde oluşturduğun kendi kişiliğini, hayata bakışını oluşturdun. Yani bugün bir tane değişim yap kendinle ilgili.